Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir sukulentimin ekimini yaptım. Bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle sukulentim böyle kocaman oldu. Bu saksıdaydı. Pembe saksıdaydı. Böyle büyük asma saksıya aldım. Arkadaşlar çok güzel çiçekleri var. bir, iki, üç, dört, beş tane dal uzattı. Çiçek açıyor. Böyle yavrularını ayırdım arkadaşlar. Böyle kenarlarına ektim. Bunun ekimini yaptım. Ekim, e, ekerken de e, hani uzun sürmesin diye video hani çekim yapmadım o şekilde uzun sürmesin diye. Ekimini yaptıktan sonra sizlerle paylaşmak istedim. Bu da kaktüslerim arkadaşlar. Yeni aldığım kaktüslerim. Bu türler bende yoktu. Böyle bu şekilde arajman yaptım bu saksıma da. Bu şekilde arkadaşlar. Şu özel tür çok güzel çiçeği vardı üzerinde. Soldu, kocaman pembe bir çiçeği vardı. Şunu bilmiyorum çiçek açıyor mu arkadaşlar. Eğer bilenler varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Şu da açıyor. Şurada tomurcukları var arkadaşlar. Biraz şey oldu da toprak oldu. Şurada şöyle çileğim var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel çilekler veriyor. Annemin bahçesinden getirdim. Bunu böyle bir saksı. Burada da arkadaşlar e, satışta olan kaktüslerim var. Havartia. Şöyle. Bunlar satışta olan çiçeklerim arkadaşlar. Şöyle dikenler tacı var arkadaşlar. Bunu da satmayı düşünüyorum. Böyle dikenler tacım var. Bunu da kendim ektim. Köklendi. Çiçek vermeye başladı. Bunu da satışa koyacağım. Soran arkadaşlar var. Ee, sardunya satış yapıyor musunuz diye. Arkadaşlar aslında düşünmüyordum ama e, yani eğer isteyen varsa satışını da yapabilirim. Bunları ayırdım Sevim Hanım'a. Kohlera e, ayırttırmıştı. Bunları da istedi kendisi. Bunları da kendisine ayırdım. Eğer isteyen varsa arkadaşlar böyle bebeklerden ekimini yapıp da satışa koyacağım inşallah.
Satışını yapacağım. Satışta olanlar bunlar arkadaşlar. Bunu satışa koyacağım. Bunu sarı açan, bu turuncu ebruli. Bunlar satışta olanlar arkadaşlar. Şöyle arajmanımı da yerine koymak istiyorum sizlerle beraber. Şöyle arkadaşlar, bunlar da benim kaktüslerim. Cam kenarında hepsi. Şöyle. Bu da çiçek açıyor. Bunlar çiçekli. Bu şekilde hepsi sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Arkadaşlar sardunyalarımı da göstermek istiyorum. Ee, isteyen arkadaşlar oldu, soranlar oldu, satışını yapıyor musunuz diye. Aslında düşünmüyordum ama e, yani düşünebilirim de. Eğer isteyen varsa satışını yapacağım inşallah. Şu arkadaşlar, bu özel tür. Bu her yerde bulunmayan bir tür. Bundan yani bir tane satışa koyacağım. Çünkü elimde iki tane var. Bunun birini satabilirim. Şöyle arkadaşlar, isteyenler varsa böyle göstereyim. Beyazdan var. Şöyle isteyen arkadaşlar varsa satışını yapabilirim. Hepsi güzel çiçek açtı. Bunları çelikten hepsini ekmiştim. Hepsi gayet güzel gelişti. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bunların satışını yapabilirim arkadaşlar. Beyazdan elimde üç tane var. İsteyen varsa verebilirim. Şunlar da satışta. Sukulentlerim. Hepsi çok güzel. Böyle arkadaşlar. Bunun da yavrularından arkadaşlar şunlardan satışa koyabilirim isteyen varsa. Çok uygun fiyata verebilirim şunlardan. Böyle güzel gül formunda oluyor. Bu aslında daha güzel gül formundaydı. Böyle dallar verince çiçek dalları biraz formu bozuldu tabii ki. Çok güzel formda oluyor, pudralı. Bunlar da yavruları. Bunları da çok uygun fiyatlardan verebilirim.
Şöyle şunları ayırmıştım. Türkan Sural Hanım istemişti. Şunlar gidecek. Elden teslim edeceğim. Şunlar var arkadaşlar. Eğer isteyen olursa ayırabilirim. Şöyle. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Beni destekleyen arkadaşlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarıyla, beğenileriyle gerçekten beni çok mutlu ediyorlar. Buradan onlara selam olsun bütün arkadaşlarıma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.